Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda ekonomi dünyasının kalbi sayılabilecek bir kurumdan bahsedeceğiz. Merkez Bankası. Hazırsanız başlayalım. Merkez Bankası, bir ülkenin para politikasını yöneten ve ekonomiyi dengelemeye yardımcı olan resmi bir kurumdur. Kısaca paranın değerini ve dolaşımını kontrol eden en önemli yapı olarak görev yapar. Merkez Bankası ekonomide önemli görevler üstlenir. Enflasyonu kontrol eder, faiz oranlarını belirler ve bankaların güvenliğini sağlar. Bu görevler sayesinde ekonomi dengede kalır. Merkez Bankası paranın değerini ve fiyatların istikrarını korur. Eğer paranın değeri düşerse fiyatlar hızla artar ve enflasyon ortaya çıkar. Paranın değeri çok yükselirse de ekonomik dengeler bozulur ve ticaret etkilenir. Merkez Bankası bu işleri çeşitli yöntemlerle yapar. Örneğin faiz oranlarını değiştirerek bankaların kredi verme hızını etkiler ve böylece ekonomideki para miktarını kontrol eder. Bankalara verdiği yönergeler ve uyguladığı politikalar sayesinde piyasadaki paranın değerini dengede tutar. Ayrıca paranın arzını ve dolaşımını yöneterek fiyatların istikrarına katkıda bulunur. Bu sayede hem bireyler hem de işletmeler geleceğe güvenle plan yapabilir ve ekonomik istikrar korunur. Merkez Bankası'nın kararları günlük hayatımızı doğrudan etkiler. Bunlar arasında krediler ve faiz oranları, paranın değeri ve fiyatlar yer alır. Bu nedenle Merkez Bankası hem bireyler hem de ülke ekonomisi için kritik bir rol oynamakla beraber ekonomik sağlığın korunmasına katkı sağlar. Kısaca Merkez Bankası ekonomiyi dengeler, paranın değerini korur ve bankaların güvenliğini sağlar. Ekonomi dünyasının ve Merkez Bankası'nın bu önemli yapısını anlamak, parayı ve ekonomiyi daha iyi yönetmemize yardımcı olur ve hayatımızı kolaylaştırır.